Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şahane bir modelle karşınızdayım. Modelim gerçekten çok güzel. Özellikle yelekler ve şallar, hırkalar için ideal bir model. Bu modeli isterseniz şöyle masa örtülerine yapabilirsiniz değerli hanımlar. Şöyle güzel bir simli bir iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz hanımlar. Güzel, hoş bir model. Şöyle hemen ipimi kenara alıyorum. Evet. Şöyle hemen ipimi aldım. Ve zincirlere başlıyorum. Bu şekilde ben zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonumuz var. Onu da aktif hale getirirseniz sevgili hanımlar, her gün video yüklüyorum Allah'ın izniyle. Siz de video yüklediğimde bildirimi açarsanız, eğer zil butonu tamamına basarsanız ben video yüklediğimde, model yüklediğimde siz haberdar, ilk siz haberdar olacaksınız videolarımdan ve modellerimden. Evet. Bu şekilde zincirlerimi çektim model anlatımı için. Hemen ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincire battım. Hemen şöyle şimdi yaptım tüm zincirleri tek tek bu şekilde sık iğne yapacağım. Pardon, ikili trabzan yapacağım. Başka bir lastik modeli de yapabilirsiniz. Sık iğne üzerine de yapabilirsiniz veya zincir üzerine de modeli kurabilirsiniz. Hemen bu şekilde trabzan sıramı tamamlayacağım hanımlar. Şimdi yaptım bu zincirleri tek tek şöyle ikili trabzanlar yapacağım. Hemen trabzanlarımı sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde şöyle trabzanlarımı tamamladım. 3 zincirimi çekip dönüyorum. Hemen bir değil ikincisine battım. Şimdi burada kenar trabzanı yapıyorum. Zincirle beraber dördüncü trabzanı yapıyorum. Ve 5. 5 tane trabzan kenar trabzanı yaptım. Hemen 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa batarak bir trabzan.
Hemen yanına ikinci trabzanı yaptım. Tekrar 5 trabzan yaptım. İpimi dolamadan 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa battım ve kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa battım. 2 tane trabzan yan yana yaptım. Devam ediyorum. 2 3 4 5 zincir çektim. 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 1 2 3 4. Tekrar dördüncü boşluğa batarak hemen 1 2 3 4 5 zincir çektim. Dördüncü boşluğa battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve bu şekilde şimdi kenar trabzanı bu sırada şöyle az geldiği için hemen şöyle bu kenara 3 tane yaptım. Şimdi ilk sıra bu şekilde devam ediyorum. 1 2 3 zincirimi çekiyorum. İpimi doladım. Önce kenar trabzanı yapıyorum. Hemen 3 tane kenar trabzanımız var burada. 1 2 3 zincirimi çektim. Buradaki bakın ilk zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen diğer zincir boşluğuna battım. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. 5 zincirimi çekiyorum. Hemen diğer bakın şu trabzanların tepesinden attım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bunu 4 çektim. Az geldi. Hemen 5 zincirimizi çekiyoruz. Ve zincir boşluğuna battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bakın şu iki trabzanın üstünden diğer zincir boşluğuna attım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen yanındaki zincir boşluğuna attım. 3 4 5 zincirimi çektim. Zincir boşluğuna attım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bakın buradaki zincir boşluğuna batıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Kenar trabzanı yaptım. Şimdi bu sırada biz sadece zincir çektik hanımlar. Bu şekilde sadece zincir çektik. Hemen kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz.
Kenardaki şöyle trabzanlarımı tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. İpimi doladım. Hemen önce kenar trabzanı yapıyorum. Evet, bu şekilde kenar trabzanlarını yaptım. Evet. 1, 2 zincirimi çektim. Önce buradaki zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. İpimi doluyorum. Şu ortadaki zincire battım. İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzan yaptım. Bakın şu trabzanların tepesindeki zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. İpimi doluyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğuna tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen yanındaki zincir boşluğuna sık iğne. Bakın şu trabzanların tepesindeki zincir boşluğuna. İpimi doladım ve şu bakın şu ortadaki zincir boşluğuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen ilk zincir boşluğuna sık iğne, ipimi doluyorum ve ortadaki zincir boşluğuna tekrar 7 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Zincir boşluğuna sık iğne, 2 zincir ve kenar trabzanı yapıyorum. Buradaki kenar trabzanlarımız 3 tane yetti hanımlar. Siz onun da genişliğini 5'e tamamlıyorsunuz. Evet. Bu şekilde modelimin ikinci sırasını, üçüncü sırasını tamamladım. Şimdi hemen devam ediyoruz. 3 zincirimi çekiyorum ve hemen kenar trabzanı yaptım.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Burada 1, 2, 3, hemen 3. boşluğa battım. Sık iğne. 3 tane sık iğne yapıyorum. Tepeye 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3. Şöyle bir sık iğne, 2 ve 3 sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Şimdi buradaki modellerimizin şöyle 1, 2, 3. 3. boşluğa batarak 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim ve hemen 1, 2, 3. 3. boşluğa batarak sık iğne, 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı tamamladım. Evet. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. Hemen kenar trabzanı yapıyorum. Hemen şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Buradaki ilk zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi doluyorum. Hemen ortadaki şöyle sık iğnenin içine 1, 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 4 zincirimi çektim. Zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Burada 3 tane sık iğne yapmıştık. Ortadaki sık iğnenin içine 1, 2 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3 tane sık iğne vardı. Ortadaki sık iğnenin içine şöyle 2 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi modelimiz aynı devam ediyor ama güllerimizin yeri değişiyor hanımlar. Bakın.
4 zincirimi çektim. Zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen ipimi doluyorum. Şu ortadaki sık iğnenin içine 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir, zincir boşluğuna 1, 2, 3, 4 zincir ve hemen kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanımı bu şekilde tamamladım ve bu sıramı da tamamladım. Şimdi hemen modelimizin altını kuruyoruz. 3 zincirimi çektim ve hemen kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen pardon, burada 3 zincir çekiyorum. Hemen zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir çektim. Zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Hemen şöyle trabzanların tepesinden atlayarak diğer tarafa sık iğnelerimi attım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yanındaki zincir boşluğuna 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bu sırada sadece zincir çekiyoruz ve boş zincirlerimizin, bakın sadece boş zincirleri sık iğne ile zincirlerimizi kapatıyoruz. 5 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen zincir boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Diğer zincir boşluğuna battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı tamamladım. 3 zincirimi çektim. Bakın burada sadece zincir yine çektim. Şimdi tekrar modelimizin tekrarını yapıyoruz hanımlar. Hemen önce kenar trabzanı, Evet. Şöyle kenar trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bir iki zincirimi çektim. Bakın. Şöyle bu zincir boşluğuna sık iğne ile kapattım. İpimi doluyorum. Ortadaki zincir boşluğuna 1 2 3 4 5 6 7. 7 trabzan yaptım. Zincir boşluğuna sık iğne. Hemen ipimi doluyorum. Diğer zincir boşluğuna 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar 7 tane trabzan yaptım. Hemen zincir boşluğuna sık iğne ipimi doluyorum. Tekrar zincir boşluğuna 7 trabzan yapıyorum. Şimdi modelimi bu sırasında şöyle sırası sonuna tamamlayıp geliyorum hanımlar. Şimdi sıra sonuna geldim bakın. Tekrar sık iğne yapıyorum ve buradaki gülümü de yapıyorum. Hemen 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen buradaki 3 tane zincirimiz vardı. Sık iğne yaptım. 2 zincir çektim ve kenar trabzanı yapıyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tekrarını yapıyoruz. Modelimizin tekrarını hanımlar. Burada güllerimizin yeri değişti. Şimdi bu sırada tekrar bakın şu sıraya bakarak hemen onu da sizinle paylaşayım. 3 zincirimi çektim ve hemen şöyle kenar trabzanı yapıyorum ve 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3. Üçüncü boşluğa battım. 1 2 ve 3. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Üçüncü boşluğa batıyorum ve sık iğne yapıyorum hanımlar. Bu şekilde bakın modelimizin şöyle tamamını bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben sizler için şöyle geniş bir parça hazırlamıştım. Hemen şöyle bakın.
Model bu şekilde ilerliyor. Bakın çok güzel, şöyle hoş bir model. Her iki tarafı da şöyle tertemiz görünümde bir model. Evet. Bu şekilde bugünkü modelimiz de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Bu şekilde umarım siz de beğenirsiniz. Buraya kadar dinledip izlediğiniz için size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve hepinize hayırlı günler diliyorum.